Bu bebek kaka yapmış.
Iy, çok çirkin olmuş.
Ben onu yıkıyorum.
Hadi yıka bakalım, yıka hemen gitsin kakalar. E bunlar ne? Bunlar da mı kaka yapmışlar?
Hı hı.
Ay çok çirkin ya.
Bu saçına yapmış.
Hadi gel onu, bunları da yıkayalım o zaman. Ben bunu alayım Güneş, tamam mı? Ben de bunu yıkayayım, olur mu?
Hı hı.
Tamam hadi sokalım bunu buraya. Ay pis kız, baksana kaka yapmış ya. Çok çirkin olmuş. Ay dur biraz sabun atalım içine, tamam mı?
Tamam.
Burada. Bunu böyle atalım. Hmm. Bebeğimizi yıkayalım, tamam mı? Hadi bakalım yıkayalım yıkayalım. Dur ben de bunu alayım. Böyle. Yıkayalım bebekleri. Hadi sen de yıka Güneş. Kaka yapmışlar. Çok çirkin olmuşlar. Senin bebeğin nerede?
Burada.
Ay dur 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 ya.
Topları da yıkıyorum.
Topları da mı gelmiş kaka? Çok çirkin olmuş ya. Çok çirkin olmuş.
Al.
Hadi bunu bana ver. Hadi beraber yıkayalım onları. Bebekler pis olmuş ya. Baksana ya. <gasps> Yüzüne bile kaka gelmiş kızım. Bu ne? Baksana, gördün mü yüzünü?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Onu yıkarız.
Tamam yıkayalım hadi. Sen de bu Barbie'yi mi yıkıyorsun?
Hı hı.
Aferin, güzelce yıka, tamam mı? Ben de yıkıyorum burada. Şimdi bu bebekleri de atalım içine bakalım. Bunu.
Anne.
Ay baksana bu koca bebek yine altına sıçmış, görüyor musun?
La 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 la.
Hadi şimdi bunları da koyalım. Bir de bu bebek de var değil mi Güneş?
La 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 la. Evet.
Hadi hepsini yıkayalım. Nerede benim bu şeyim? Ay kayboldu Güneş, yıkayamıyorum. Kovam kayboldu. Bulsana bana kovamı. Kovam yok. Aa bak buldum. Pembe kovamı. Hadi bebekleri yıka Güneş, bebekleri yıka. Hepsini yıka. Al al. Hepsi kaka yapmış. Baksana çok çirkinler. Al yıka bunları, al. Hiçbirinde kaka kalmasın, tamam mı? Hepsini yıka. Bunu da yıka. Al bunu kovanın içine koy da yıka. <laughs> Baksana Güneş. Gördün mü? Hoppa. Hadi yıka bakalım, yıka.
Hop hop hop.
Ay çok pislenmişler ya. Ay çok pis olmuşlar baksana. Nasıl çıkacak bu kakalar? Hala gitmediler. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum.
Ben onları yıkarım.
Hadi yıka o zaman. Pislik kaldı baksana. Hep kakaları kaldı, gitmiyor ya. Hadi yıka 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 yıka.
Hadi.
Ay saçlarına bile gelmiş. Çok pis olmuş ya. Ay baksana tipe ya. Güneş onları yıkıyor şimdi. Hepsi temizlenecek.
Kızım ne kadar pis olmuşsun. Lo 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 lo. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Açayım gözleri.
Gözüne köpük mü gelmiş?
Hı hı.
Ay yanmış mı?
Evet.
Dur onu su atalım, bekle. Hmm, bak temizlendi yüzü. Senin de yıkayalım yüzünü. Hmm. Baksana ya.
Ben onu bırak, ben ona su atarım.
Tamam at hadi bakalım. Ah, çok güzel yıkadın ya. Hadi bakalım biraz daha yıkayalım. Sonra onları kurulayalım, tamam mı? Köpüklü kaldılar. Dur bakalım. Hadi at üstüne su bakalım. At at at. Bebeğin ayaklarına da at. Bak ayaklarında da köpük kalmış. Ayağına at, ayağına. At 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 at. Diğer ayağına da at. Tamam. Hadi bakalım şimdi sizi.
Hayır saçıyorsun.
Ay saçında da mı kalmış? Hadi koy saçına da. Hadi.
Şurada.
Hadi şimdi sizi kurulayalım biz, tamam mı?
Kendim de
Ay bebekleri de yıkadık sonunda. Kuruluyorsun onları değil mi?
artık ben çocuğum. Ben anneyim.
Ha sen anne mi oldun?
Hı hı.
Onları kuruluyorsun değil mi? Ben de kurulayım böyle bebeği. Hadi diğerini de kurula şimdi. Bu bebeği de kurula. Bak bu çok üşüyormuş. Kurula kurula. Sırtını da kurula.
Tamam. Hadi artık bebeklerimiz üşümesin. Onları giydirelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, koy buraya giydirelim.
Ben yeşili alacağım.
Tamam. Hadi gel bana yardım et. Ne oldu? O bebeğe kıyafet kalmadı mı? Of ya. Hangisini giyelim o zaman, sen bunu giydir bakalım. Al bakalım. Sen bu bebeği giydir. Ona kıyafet kalmadı. Onu sonra giydirelim. Ben de bunu giydireyim, olur mu?
Hı hı.
Hadi bakalım. Ay bu bebek üşümüş.
Ben
Hemen giydirelim. Onu, sen de onu giydir.
kafasını kopartayım.
Tamam, kafasını kopart öyle giydir. Başka türlü girmiyor değil mi? Aa. Hadi bakalım, yap sen de. Ay bu bebek sanırım şişmanlamış ya. Buna girmedi bu ya. Baksana kollarına.
Kocaman.
Bak olmuyor. Böyle kaldı Güneş. Ne yapacağım şimdi? Ya bu ne ya? Bebek sana ne olmuş böyle? Sen kilo mu aldın? Ne oldu? Yok yok, şapkası içeride kalmış o yüzden. Ha, bu kolunu geçirdim ben. Hadi sen de geçir bakalım. Üşüyorlar, çok üşümüşler. Yapamadın mı?
Yapabiliyorum.
Tamam hadi oflama o zaman. Ay bu bebek çok şişmanlamış ya. Tamam. Şapkasını da takayım mı sence? Üşür mü?
Olur.
Tamam, takıyorum o zaman. Bu nasıl şapka böyle? Hmm. Bu bebeğin şapkasını da taktım. Sana yardım etmemi ister misin?
Yok yok.
Bakın bu bebeği giydirdik.